من كام سنة وأنا ميال ميال.
Ford Courier araçlarımıza komple body kit, iki farklı body kit seçeneğiyle. İlk başta birinci aracımız ön ek. Ön ekin altına 4 parça dilli önlük, yan marşpiyel, yan marşpiyel ledi, yan çamurluk venti, arkaya R32 tampon, spoiler uygulamamız. Yandaki Adıyaman'dan gelen aracımıza komple body kit uygulamamız, yan marşpiyel, arka ek, arkaya difüzörlü ek montajı,
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
yan marşpiyel,
سنة وأنا حبك أنا من كام سنة وأنا
FTH Garage farkıyla.
حبك أنا
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي ليه؟